Hala da yüzüne almıyor.
Ben video çekiyorum. Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim. Sağ ol Müslüm kardeş.
Yerel yazarımız olarak gurur veriyorsunuz. İbrahim Bey.
Video çekecek mi?
İbrahim Bey. Size şöyle yakın alalım efendim. Tokat'ımızın medarı iftiharlarısınız.
Teşekkür ederiz. O sizin güzelliğiniz. Sağ olun.
Kitap Firuze hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz hocam?
Firuze uzun yıllardır yazdığım, bekarlık dönemlerimden başlayarak yazdığım şiirlerimi bir kitapta toplama ihtiyacı duydum. Bunu da değerli kamuoyuyla paylaşmak istedim. Bir amatörce yazdığımız şiirleri paylaştım.
Sizin elinizde her şey çok güzeldir.
Teşekkür ederim.
Peki hocam, bu sizin kardeşiniz değil mi?
Bu oğlum.
Oğlunuz.
Evet hocam, evet.
Ha, ben yanlış anladım o zaman. Kardeşiniz olarak biliyordum ama.
Kardeşim, büyüğüm var, kardeşim yok hocam.
Oğlunuz şu anda burada yok.
Selimhan Kalkan İstanbul'da özel bir hastanede medya uzmanı olarak görev yapmakta. Biz de babası olarak görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hocam, yazdığı kitap hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Selimhan'ın çocukluğundan bu tarafa kısa senaryo yazması, işte kısa film, uzun film çekme hayalleri, kendisinin de kısa kısa denemeleri olması, kısa kısa notlar yazmasının sonucunda blog yazıyordu. O blogları da 10 yılın birikimiyle kitap haline getirdi. Bir deneme yazısı oldu. Şu anda da Allah nasip ederse ikincisini hazırlıyor.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun hocam.